Biz yağmur beklerken dolu yağdı. Girdin yolun elbet sonu vardı. Yaralarımı kendim sardım. Ben gidiyorum şimdi, helallik aldım. Ben gidiyorum şimdi, helallik aldım.
Sakinim, içime kapanık olmaya alıştım. Senden sonra küs oldum, bu dört duvarla barıştım. Hayatla yarıştım lan, o kalbinde çalıştım. Evinde otur dedikçe sen ortamlara karıştın. Triplerle savaştım, dört duvarın arasında insanoğlu yar gibi kahpelik var kanında. Senin aşk dediğin olay o piçin altında. Mutlu mesut yaşatır seni baba parasıyla. Düştüm gene dalgaya. Kafam çok güzel benim ve git başımdan dönme geri. Sen de yalansın. Ben de kapıldım salak gibi gözlerine. Saçma gelir duygularım yosun tutan kalbine. Derdime dert olmadı, bulutla indim aşağı. Seni benden alacak adamın yeter mi lan taş? Ağlamak yasak bana, söz verdim babama. Anlamadın bu aşkıma şahit olsun Adana.
Yıkılacak diye beklenen İstanbul gibiyim. Yaksanız da bitmeyen orman gibiyim. Gecenin dördünde şişenin dibiyim. Ölü deniz çarşaf, ben de tütün gibiyim. Kimine göre deliyim, aklınızı alın gidin. Ben hala kiracıyım, senin miraslan evin. Ailemiz hariç kimseye etmeyiz yemin. Gökkuşağı hasmımız çünkü kurşun zemin. Daha temin bakıştık bir itle yüz yüze. İstersen atalım kim kimden yerse. Hiç çalışmadık derse diplomamız yok. Ben buraya işimi döktüm, hiç kimsemiz yok.
Anlam taşıyan bakışlarım bana bakınca hep yalan. Kim suçlu bu aşkta lan, neydi senden arda kalan? Bir senaryo düşle şimdi, kalbinse taş figüran. Film bitti yarıda kaldık, sendin aşkı içe sayan. Sabah olmadan çıkıp gelsen söyle ne olur yani. Benim verdim sevginin onda birini sana verdiler mi? Ve sonra dayım gitti, kaybettim her şeyimi. Elimden gitti her şey anne, tutamadım hiçbirini.
Ben gidiyorum şimdi, helallik aldım.